Şu siyasette benim kadar siyasetin zorluğunu çekmiş başka insan azdır. Belki benden çok çeken bir tek rahmetli Menderes var. Seçim kaybetmeyi yaşadım. Yüce Divan'a gitmeyi yaşadım. İhanetin her türlüsünü yaşadım. Ben bıraktım ama siz beni bırakmadınız. Hemşehrilerim nerede beni görseler dediler ki Rizeliyim, seninleyim. 5 seneye yakın ayrı olduğumuz halde hemşehrilerim beni unutmamış. Ben sizi hiç kırmadım. Yine kırmayacağım. Siz istediğiniz için döneceğim. Şu siyasette benim kadar siyasetin zorluğunu çekmiş başka insan azdır. Belki benden çok çeken bir tek rahmetli Menderes var. Seçim kaybetmeyi yaşadım. Yüce Divan'a gitmeyi yaşadım. İhanetin her türlüsünü yaşadım. Ben bıraktım ama siz beni bırakmadınız. Hemşehrilerim nerede beni görseler dediler ki Rizeliyim, seninleyim.
Ama siz dostlarımızın desteğiyle bu imtihandan inşallah başarıyla çıkacağız. Yani oğlumuzu bize veren Allah'a onu bizden aldığı için isyan etmeyeceğiz. Ona biat etmeye ve şükretmeye devam edeceğiz. Eşim Berna Hanım adına ve artık tek kalan oğlum Yavuz adına da hepinize çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz.